Merhaba efendim, güzel bir gün diliyorum. Her ne kadar öğleden sonra programı olsak da akşama kadar daha çok vakit var. İnşallah keyifli, sağlıklı, bereketli, bolluk içinde güzel bir gün olur. Bugün eğer bizimle birlikteyseniz, bugün yine renkli konuklarım olacak programda. Gizem araştırmacısı Hakan Tanka bizlerle birlikte piercing uygulaması izleyeceğiz. Onun için Tatomix'ten Mali ve Güven yine bizlerle birlikte.
Evet efendim, şimdi e,
Yönetmenime bakıyorum, hemen davet edelim mi piercing uygulaması için Mali'yi? Evet, peki efendim. E, piercing uygulamasıyla Tatomix'ten Mali bizlerle birlikte. Evet Mali, bekliyoruz seni. Hoş geldin.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar.
Şöyle geçeyim ben.
Teşekkürler. Evet. Nasılsın? Geçen hafta kalıcı makyajla seni çağırmıştık.
Evet, o bitti.
Bu hafta da piercingle.
Bu hafta piercing yapacağız. E, uygulama için bir arkadaşımızı da getirdik. E, ne zaman isterseniz başlayabiliriz.
Tamam. Peki, şimdi bu piercingin, şöyle ben mikrofonu sana vereyim. Yaka mikrofonu da var. Sorun yok herhalde değil mi seste? Tamam. Evet, piercingi daha çok kimler yaptırıyor Mali? Piercing böyle herkesin yaptırdığı bir şey değil. Yani dövme kadar popüler değil herhalde, değil mi?
Piercing'e o, e, duyulan ilgi e, önceki yıllardaki gibi değil, çok azaldı. Yani ön- önceden her gün e, on tane piercing yaparken şimdi belki on günde bir tane piercing yapmaya başladık. E, yap- uygulanacak bölgeye göre e, cinsiyetleri ayırabiliriz. Mesela göbek için tabii ki bayanlar daha çok yaptırıyor ama işte kaş, dudak
Evet, hiç göbeğinde piercingli bir erkek görmedik tabii. İyi ki de görmedik yani.
kesinlikle öyle. Bence de. E, onun dışında e, işte erkekler dil yaptırıyor e, bazıları. Kaş yaptırabiliyorlar. Kıkırdak kulaktaki belli yerler. Zaten piercing'deki e, genel mantık şu. Küpe benzeri.
Ben bir müzik arası veriyoruz.
Yani teknik olarak
Güzel bir müziğimiz var. Ee, sonra burada stüdyoda piercing uygulamasını izleyeceğiz.
ve Güven bize piercing
Uygulamasını gösterecekler. Evet, merakla izliyoruz.
Önce herhalde yerini belirliyoruz, değil mi? Mali. Önce yerini belirliyoruz.
Evet, e, bu arkadaşımızın göbeğinde daha önce e, iki ayrı uygulama yapılmış ama e, ikisinin de e, ikisinin de tıkandığını görüyoruz.
Hı hı.
Burada yeni bir delik açacağız. E, açacağımız deliğin daha doğru yerde olması gerekiyor. E, onunla ilgili şimdi ben başlıyorum. Önce e, işaretledim. Daha sonra o bölgeyi soğutucu spreyle uyuşturuyorum.
Hı hı.
Soğutucu spreyin etkisini göstermesi için belki bir on saniye beklemem gerekecek.
Tamam. Bu arada sana e, çok telefonlar geliyor bizim programa çıktığın zaman. Nasıl ulaşabilir izleyicilerimiz?
Ee, benim yerim Şişli'de. Ee, telefon numaramı e, söyleyebilirim. Mail adresimi e, w w w nokta tattoomix nokta com e, adresinden bize ulaşabilir izleyicilerimiz.
İnternet siteni söyleyebilirsin. Hı hı.
Onun dışında e, telefon numaram sıfır iki yüz on iki iki yüz doksan altı yirmi dört on dokuz.
Facebook'tan da herhalde ulaşabilirler.
Facebook'ta da varız. E, Tattoomix Mali olarak girildiğinde benimle ilgili bilgiler yine çıkacaktır.
Hı hı.
Öyle olduğunda da e, daha kolay iletişim sağlayabileceğimizi düşünüyorum. Burada yapmamız gereken şey e, doğru açıyı yakalayabilmek. Daha önceki deliklerle örtüşmemesi için biraz ekstra dikkat etmeye çalışıyorum.
Bu arada bazı hanımlarda böyle hani göbeğiyle ilgili bir şey vardır. Tik gibi dokundurmaz bile oraya piercing yaptırmayı düşünemiyorum. Böyle gayet enteresan.
Şu anda birinci işlemimiz bitti.
İşlem bitti mi hemen? Neyse ben biraz susayım da rahat rahat işlerini yapsınlar.
Belki çok az küçük bir kanama olabilir. Ama bu da çok doğal ve normal. Şimdi buradaki plastik, e, plastiğin içine piercingimizin ucunu e, geçirmeye çalışıyorum. Böylelikle piercingi derinin içinde çok kolay hareket ettirebileceğim.
Hı hı. Aslında dans, e, dansçılar ve işte dansla uğraşanlarda da çok güzel durabilir. Yani kaslı bir karında çok hoş durabilir tabii ki.
Ben şuradan tutarsan. Şu anda aslında e, arkadaşımızın uzanıyor olması gerekiyordu. Çünkü Göbeğin katlanma durumlarıyla ilgili küçük bir sorun yaşadık ama atlattık.
Evet. Biz tabii arada sohbetimize devam edelim. Onlar uygulamalarını e, yaparken, hazırlarken piercingi. Evet, şimdi burada
Kullanıcılarına titanyum kullanmalarını öneriyoruz. Onun dışında çelik piercingler falan da piyasada satılıyor. Onlar da çok kötü değil ama titanyum onlardan biraz daha iyi.
tabii ki bu e, yaparken bu tarz şeyleri sağlık koşullarına da siz e, son derece dikkat ediyorsunuz.
Hijyen, hijyen zaten e, e, hiç konuşulmaması gerektiği kadar önemli bir konu aslında.
Onu biliyorum. Hijyen bir numara, değil mi? Evet.
Hani hijyene burada değinmemeliyiz bile çünkü olması gereken bir şey.
Evet. Hı hı.
E, her aşamada biz buna zaten birebir dikkat ediyoruz.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum size.
E, biz teşekkür ederiz.
Bu haftada bizimle oldunuz. Ee, geçmiş olsun size de. Acı falan hissettiniz mi? Hiçbir şey. Harika. Çok da şık ve güzel oldu. Kaliteli durdu. Güle güle kullanın. Çok teşekkür ediyoruz size.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.